Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Ne yazık ki Kerem ölerek diziye veda ediyor. Fakat Derya veda etmeyecek ve gelecek bölümlerde Derya tekrar ortaya çıkabilir. Çünkü Cevahir'in Derya'yı arayıp Derya ile işbirliği yaptığını ve gelecek bölümlerde Derya'yı saklayacağını düşünüyorum. Cevahir Baran'ın düşmanı, ancak Sabiha önceki bölümde e, Havin'e Cevahir'den yardım istemeliyiz dedi. Bu da demek oluyor ki Cevahir ve Sabiha ortak noktada buluşuyorlar. Peki ama e, Cevahir ile Sabiha'nın geçmişinde neler yaşandı? Acaba Cevahir Sabiha'nın e, yani öl, öldü zannettiğimiz e, kızının e, kızıyla da bağlantısı var mı? Yani Gülşah'la da bağlantısı var mı? Belki de Cevahir Sabiha'nın ikinci eşinin yakın korumasıydı. E, ve e, Gülşah olayında da Cevahir Gülşah'a e, bir şekilde Gülşah'ı saklamış olabilir. Gelecek bölümlerde Gülşah'ın da ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bu arada Fırat e, Derya'yı arıyor. E, ormanlık alanda, daha doğrusu e, konaktan kaçıyor Derya. Bir ormanlık alana giriyor. O sırada Fırat ve e, Cihan'ın Derya'yı aradığını görüyorsunuz ama yüksek ihtimalle bulamayacaklar. Çünkü Cevahir Derya'ya ulaşıyor ve Derya'yı koruyacak arkadaşlar. Gelecek bölümlerde Derya yine Baran ve Dilan çiftimizin başına bela olabilir. Sadece Derya değil, Gülşah da ortaya çıkarsa önümüzdeki süreçte işler karışacak. Dilan'ın Seyit ve Hanife'nin kızı olmadığı gerçeğinin yavaş yavaş ortaya çıkacağını görüyorsunuz. Bakın burada Cevriye mektubu da bulacak ve elinde bir kanıt olacak. Yani o duyduklarından sonra mektubu da gördüğünde tamam, kesinlikle Dilan Seyit ve Hanife'nin kızı değil. Peki ama Dilan kimin kızı? Acaba bunun peşine mi düşecek? Yoksa Cevdet'e Dilan'la ilgili gerçekleri anlattıktan sonra Cevdet de önümüzdeki bölümlerde Seyit ve Hanife'den hesap mı soracak? Bir yorumcumuz Cevdet'in de öleceğinden bahsetmiş. İşte Hasan'ın onu öldüreceğinden bahsetmişti. İnşallah Cevdet'e bir şey olmaz ama yüksek ihtimalle gelecek bölümlerde yavaş yavaş bazı karakterlerin ölerek diziye veda edebileceğini düşünüyorum. Fırat bütün yaşananlardan dolayı kendisini sorumlu tutuyor. Sadece Fırat değil, Baran da aynı şekilde Fırat'a bayağı bir yükleniyor. Derya'yı içimize sokmasaydın bunlar yaşanmazdı diyor. Tabii çok doğal çünkü e, en yakın dostu, en yakın sırdaşı, en yakın arkadaşı ölüyor. Ve bakın ameliyathanede e, doktorlar çıktıktan sonra ne yazık ki kurtaramadık diyorlar. Kudret Bey çok üzgün, herkes çok üzgün. Baran Dilan'a e, omzunu yaslıyor, Dilan'ın e, omzuna başını yaslıyor.
Yani inşallah gelecek bölümlerde e, sıcak sahneler, yani Baran ve Dilan arasındaki yakınlaşmalar olacak. Ama Kerem'in diziden çıkmış olması hepimizi çok üzdü. Keşke Derya'nın da tutuklansa, yani tutuklanmasını görseydik. E, ne yazık ki Derya'yı da çıkarmayacaklar. Derya Cevahir'in yanına gidip e, tekrar devam edecek kötülüklere. Hemen yorumlara yer vereceğim. Helal sana Fırat, sen bir karabeysin, sana da bu yakışırdı. Hasan'ın oğlu olmadığını gösterdin. Cevahir kim ben hala anlayamadım demiş bir arkadaşımız. Derya hayallerin boğazında mı kaldı? Yazık, kötüler böyle cezasını alsın. Alın işte bir Dilan'ın katil olmadığı kalmıştı. O da oluyor. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Yok yok, Dilan'a katil falan demediler neyse ki. Abi çok güzel anlatıyorsun. Teşekkür ederim. Azade Derya Hasan Sabiha gitsin, nefret ediyoruz demiş bir arkadaşımız da. Ee, kendi gibi kötülük abidesi geliyor. Hasan'ın gülmesin, Hasan gülmesin de kim gülsün? İnşallah Fırat'ın aklı başına geldi. Merak etmeyin. Bence Derya bu işin içinde, diziyi seviyorum ama kötüler kazanıyor. Selam dizimen, bence o kadın Derya, o zaman Derya Dilan'a düşmandı, aynen öyle. Fırat hayır desin, Derya ile evlenmesin, aynen öyle oldu. Barış'ın Gül'den boşandığı falan yok. Instagram'dan çıkardığı da yok. Güzel giden bir evlilikleri var. Hadi bakalım, iyi güzel olsun zaten. Bence Kerem'e bir şeyler olacak. Ne yazık ki öyle. Dilan'ın odada gördüğü kişi Kerem. O da Derya yüzünden bıçaklandığı için umarım e, bu olaylar Dilan'ın üstüne yıkılmaz. Fırat ve Gül'ün birlikte olmasını istiyorum demiş bir yabancı bir arkadaşımız. Selam dizimen, bu Cevahir kim ki? E, Derya niye Kerem'i öldürecek anlamadım. Öldürülen Kerem bugünkü bölümde Kerem Baran vedalaştı. Sabiha Dilan'ın bahçede elle fotoğrafını gören Cevahir eldivenli elini yumruk yaptı. Bence ana kızın bir arada olmasını istemeyen biri. Dilan ve Baran hep rolleri tekrar etmek, aynı rolü dönüp dönüp oynamaktan sıkıldılar. Allah aşkına evli oyuncu olmasın, bir türlü birlikte olamadılar. Bir kere bile dudağından öpmedi. Kanal yedide öyle sahneler beklemeyin arkadaşlar. Kerem ölüyor. O da e, odadaki kişi Kerem. Fırat Derya evlenmesin. Ölen kim neden? Dilan'ın elleri kanlı. Ne yazık ki Kerem veda etti diziye. Yeni düşman Dilan'la uğraşacak galiba. Dilan yine ağlayacak. Kerem ölmese Dilan Baran mutlu olsa yeter artık. Lütfen Kerem ölmesin. Cevahir her kimse Sabiha Baran'dan önce bulacak ve Dilan ile Baran'ı koruyacak. Ne yazık ki böyle olmayacak. Ee, Sabiha'nın Cevahir'le bir geçmişi var. Bir türlü olaylar bitmiyor. Karabeyler başından bela gitmiyor. Baran Sabiha'dan şüpheleniyor. Lakin Sabiha kendinizi temize çekiyor. Tek kadın düşman Derya. Azerbaycan'dan da var böyle adetler. Hamile olmasın, kız gizli başına tuz dökülür. Eğer saçın el çekerse kız, burnunu aşağı dokunursa erkek olurmuş. He şeyin e, Cevdet ve Cevriye'nin çocuğu mu yoksa Dilan ve Baran'ın çocuğu mu? Cevdet ve Cevriye'nin bence ikizleri olacak, bir kız bir oğlan olacak diye düşünüyorum.
Kan Çiçekleri çok duygusal, her haliyle çok güzel. İnşallah Sabiha yapsaydı. Yeni gelen düşman Gülşah'ı saklamış olur mu? Şimdi de Gülşah gelir mi? Aynen öyle olacak. Dilan'ı vurduran adam Derya olacak. Baran bunu bildiğinde Kerem'e haber verecek. Derya bunu anlayınca Kerem'i öldürecek. Aynen dediğiniz gibi oldu. Selam, uzun zamandır yorum yapmıyordum. İşlerin yoğunluğundan. Bence Kerem vuruldu Derya tarafından. Hayırlı işler diliyorum hepinize. Ee, en iyi çift Dilbar. Yabancı bir yorum var ama çevirmeyi unutmuşuz. Bu düşmanlardan bıktık. Dilan'ı vurdurtan Derya. Sen hiç diziyi izlemeden gelişi güzel anlatıyorsun. Ya önceki video hakikaten <laughs> biraz garip oldu. Ee, ama e, farklı bir senaryo kurgulamışım kafamda. Öyle diyelim. Kerem'e bir şey olmasın, Dilan Baran mutlu olsun. Düşmanlar ne çok bu dizide. Dilan Kerem'i vurmuş, o yüzden bağırdı. E, Kerem bıçaklandı. Azade'nin bir de Hasan'ın e, tek gülen onlar. Hepsi mahkeme duvarı. Aynen öyle. Bak abi biz demedik mi? General adam. Dizi çok meraksız oldu. Oyuncular da yoruldu artık. Evvelki gibi oynamıyorlar. Dilan hapse girmese bari. Kerem'e bir şey olmasın. Cevahir hardan çıktı. İndiye dek yok idi. Sağ ol. Keşke evlenmeseler Dilan'la hala. Cevahir Baran'la Dilan'ı ne yaparsa yapsın bu sefer Sabiha onları koruyacak. Hiç zannetmiyorum. Kerem vedalaştı. Derya yılanı da artık hapse girsin. Ne yazık ki Cevahir'in yanına gitti. Çok güzel dizi. Çok güzel özet geçiyorsunuz. Elinize emeğinize sağlık. Allah yolunuzu açık etsin. Amin demiş. Çok teşekkür ederim bu güzel duanız için. Allah sizin de bizim de hepimizin yardımcısı olsun. Oğlum sen ne güzel konuşuyorsun. Seni çok seviyorum demiş. E, Dilken Humbetova. Çok teşekkür ederim. E, Allah razı olsun. Ben de hepinizi çok seviyorum. Eksik olmayın. Selam, bence vurulan adam Kerem. Çünkü Baran'la Kerem veda konuşması yaptı demiş bir arkadaşımız da. Bayağı bir yorum var ama yetiştiremeyeceğim herhalde. Kendi gibi kötülük abidesi gelin alıyor Hasan. Bence Derya bu işin içinde. Diziyi seviyorum ama kötüler kazanıyor. Selam dizimen, bence o kadın Derya. Fırat hayır dedi. Ee, Barış'ın Gül'den boşandığı falan yok. Bence Kerem'e bir şeyler olacak. Bu yorumu okum bu yorumları okumuştum arkadaşlar galiba. Tekrar ettik herhalde. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, biraz böyle hızlı yapınca e, silmeyi unutmuşum. Arkadaşlar yorumlar buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen paylaşın. Yeni videomuzda yorumlarınıza yer vereyim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.